Ayna kapansın, Dilara kendine baksın.
Wow, inanmıyorum.
Gel.
Yorumlayayım mı? <laughs>
Dokunmazsan seviniriz. Nasıl buldun?
Şöyle, öncelikle çok beğendim. Elinize sağlık. Makyaj konusunda hani şu biraz çıkıntıları beğenmedim ama hani o koyuluğu hoşuma gitti.
Onların o spesifik makyajları.
Evet, e, kahkül olayı olmuş. Biraz kestik ama oldu.
Ben, evet.
Tayfun Bey, dalmışsınız.
Dinliyordum.
Ne düşünüyorsunuz?
Yorumlayayım.
Nasıl buldunuz saçı?
Ee, Sevcan, pardon. Şey, ilave mi bu kakül?
Yok, kendi saçı. Geriye doğru alıp öne doğru getirdim. Uçlarını da düzledim.
Ya o kakülle o örgüler sanki ilave gibi geldi bana, bağışla.
Örgü ilave ama kahkülü kendi saçı.
Ha.
Kendi saçından kahkül yaptım.
O zaman kızacağım. O zaman kızmam lazım. Çünkü şey e, kakül ha şeyden arkadan getirip yaptım.
Hı hı, arkadan getirdim.
Ha tamam, şey ucunu ya biraz sivri geldi, güçlü gel.
O kendi kahkülü mü arkadan mı getirdin yaptın?
Hayır. Uzundu kendi saçı. Geriye doğru toplayıp öne doğru bıraktım ve düzledim, önünü kestim.
Geriye doğru öne doğru getirdi, ben gördüm.
Evet.
Kahkülü yok yani.
Kahkülü yoktu.
Kahkülü yok, kendi uzun.
Yok, çok mantıklı bir hareket ama işte biraz kıvrılsaydı falan. Orası şu şu şey em, ne o örgüydü o? Plastik örgülerle, naylon saçlarla birlikte sanki o peruğun şeyiymiş, ilavesiymiş gibi bir hissiyat yarattı bende.
İşte peruk yok orada. <laughs> Sadece örgüler ilave.
İşte ta anladım işte o örgünün ila, o örgün ilave oluyor ve açık oluyor olması, kakülü de görmediğim için sanki öyle bir kaküller vardır ya, ilaveler.
O da hani üç tane bir espri olur.
Onu öylece koydun zannettim. Ee, o örgüler açık olduğu için bana o hissiyatı veriyor. Ee, öndeki o şeyi, örgüyü daha işte görmek isterdim bir anda. Ben biraz bakıp bakıp belki numaradan da olabilir ama çok göremiyorum öndeki örgüyü. Onun üzerinde de böyle o sarı şeyler vardır ya. Antik Mısır meselesindeki gösteriş, gizem. Hani hep vardır ya, ihtişam şu bu. Onu şu saçın şuralarında en azından görmek isterdim. O kafadaki çok oturmamış, ona şey yapalım. Kakülü güçlü beklerdim yani. En önemli istediğim şey kakül olurdu. Şu önde bir iki tane şuralarda o açıklar, yani eleştirecek çok bir şey de yok ki. Tamam benziyor evet. Biraz daha güçlü görmek isterdim. En azından şu kakülü. Onu görsem yani iyi, eline sağlık ama orayı da güçlü görmek isterdim. Demek istediğim bu.
Hasan sen ne diyorsun?
Ee, öncelikle Tayfun abiye katılıyorum. Kahküller çok seyrek durmuş. Çok çok zayıf durmuş. Saçı katlamışsın, bu çok büyük bir maharet değil. Alıp saçı gizlemek, alta saklamak. Zaten sana mükemmel bir aksesuar verilmiş. Yani o saçının biraz şanslısın aslında, gerçekten şanslısınız.
Hayır, aksesuarı hiç beğenmedim aksine.
Çünkü o aksesuarı o renk çok güzel gösteriyor.
Yani e, o konuda biraz şanslısınız. E, ben çok beğenmedim. Önleri çok zayıf buldum zaten. Genelde Mısır kadınlarını gösteren aksesuarı ve saçın boyutudur. Örgüler de Tayfun abinin dediği gibi çok belirgin değil. Daha belirgin olsaydı ya da aykırı zıt renkler olsaydı, daha böyle bir öne çıksaydı örgüler çok daha...
Aa, Mısırlı kadınlar simsiyah saç kullanır e, ve örgüleri mor mu olur? Öyle bir şey mi var?
Şimdi arkadaşım örgü mor veya değil, ben zıt renk diyorum.
Senin dünyandakini bilemem.
Yani beyaz bir püskül kullansaydın örgü şart değildi ki. Hiçbir şey yapmasan alıp ip koysaydın. Yani örgü yaptın diye sana kötü eleştiri yapmıyorum.
Örgüler simsiyah değil farkındaysan.
Biraz onun oradaki, oradaki o aksesuarı, o detayı görmek isterdim. Bir de şurada bir görüntü kirliliği var. Onu da bir makas madem hazır eline almışsın, kesmişsin.
Yok hayır, o farkındaysan modelim en son çıktı ve e, sürekli yakasına sürtüyor.
Oraya da bir makas atsaydın. Bahane değil. Bu bahane değil.
Oradan bir tel çıkması benim hiç problem değil, onun nazarı olsun.
Sevcan, burası bir yarışma, benim hiç problemim değil. Ben bire puanla yansıtırım. Benim senin problemim değilse kimin problemi anlamadım yani.
Yansıt, senden zaten iyi bir yorum beklemiyorum ki.
Kimin problemi?
Senden zaten iyi bir şey beklemiyorum. Çünkü neden? Kendini direkt aleni olarak belli ediyorsun.
Nasıl iyi bir şey bekliyorum? Ben senden iyi bir şey bekliyorum.
Aleni olarak belli ediyorsun.
Öyle bir profesyonel lanse ediyorsun ki kendini hem dilinle şeyinle.
Evet, ben buraya kuş da kondursam sen illaki bir mana bulacaksın.
Tabii ki bekleyeceğim senden.
Çünkü neden?
Bulacağım ama ben manalarım altı dolu, o püskül orada gö benim gözümü yoruyor mesela.
Bence bana iyi davran. Çünkü burada ağınları ben gönderiyorum.
Dinle beni. Ee, Mısırlı kadınlar Mısır döneminde şey saçlar genellikle zaten kötü ve kısa olur.
Şurada zaten kötü olur.
Aynen. Fikrini sevdim ama topladığın saç çok kabarık, çok şiştiriyor. Bunu sevmedim ben.
Sana yani anlamadım şimdi nereye çekiyorsun? Ben başka bir şey söylüyorum, sen başka bir şey söylüyorsun.
Sen çok yanlış oynuyorsun. Burada ağınları ben gönderirim.
Sen ne yapmaya çalışıyorsun onu da bilmiyorum. Elinden geleni de ardına koyma. Gönder gönderebiliyorsan hadi bakalım.
Konuş. Abin de böyle diyordu.
İki makas at, bir de tarak. Güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap. Makyajı da kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin.